Tomografide frontal lob temiz, lomber ponksiyonda menenjit bulgusu yok. Başladığımız yere geri döndük yani.
Peki ya vasküler bir şey? Poliarteritis nodosa?
Pan olsa beyin lezyonlarının tomografide çıkması gerekirdi. Eğer titremeyi ve ateşi lejyonella'ya bağlarsak saldırganlığı da mental değişikliğine bağlayabiliriz.
O zaman solunum sıkıntısı olurdu. Ya resmen şu an karanlıkta yolumuzu arıyoruz. Bence Ateş Hoca'ya gitmeliyiz.
Bence kendimiz halledebiliriz. Yani halletmeliyiz.
Bence de. Hocanın tedavisini bölmeyelim.
Toprak hala onun hastası sonuçta. Bence vakit ayırabilir.
Zeynep bak, Hekimoğlu'nun normal hayatı her an sona erebilir. O yüzden onu biraz rahat bıraksak fena olmaz bence.
Tanımadığı insanlar için gözünü bile kırpmadan alevlerin arasına yürüyen birini tedavi ediyoruz şu an. Burada olmayı Toprak kendisi seçmedi. Ama orada olmak Ateş Hoca'nın kendi sorumluluğunda. Bence yeterince rahat bıraktık.
Zeynep seni çok iyi anlıyorum. Ama Ateş Hoca'nın şu anda uğraşması gereken çok daha önemli şeyler var.
Herkes yalan söyler. Toksikoloji raporu.
Her seferinde temiz çıktı.
Evet ama temiz çıkmamalıydı. Adamın bedeninin yarısı yanmış. Çok ciddi derecede deri grefti yapılmış. Acı içinde olması gerekmiyor muydu?
Herkes Ateş Hoca değil sonuçta. Bazı insanlar ilaç almadan da ağrıyla başa çıkabiliyor.
Ama yine de ağrıları oluyor. Toprak büyük ihtimalle işini kaybetmemek için ağrılarını gizledi. Ağrının nerede olduğunu bulursak problemin de nerede olduğunu buluruz.
Peki ağrı hissetmiyorsa?
Her türlü bir cevap almış oluruz.
Acil durum.
Ne zaman oldu?
2 dakika önce nabız 157, solunum dakikada 42.
Az önce hiçbir şey yoktu. Dışarı çıkarabilir miyiz?
Ciğerlerinde sıvı birikmesi yok.
Satürasyon 85, aşırı hipoksik. Entübe etmemiz gerekebilir.
Sorun akciğerlerinde değil, ST elevasyonu var. Kalp krizi geçiriyor.
Durum stabilleşti sonunda.
Uzun süre böyle kalmayacak. Troponin C ve CKMB değerleri yüksek. Emre haklı çıktı. Göğüs ağrılarını bizden gizliyormuş ve ardı ardına kalp krizi geçiriyormuş.
Kalp krizi saldırganlaşıp birinin boğazına saldırmasına sebep olmaz ama.
Beyne yeterli oksijen gitmemesi yönelim bozukluğuna yüksek adrenalin seviyesi de öfkeye sebep olmuş.
Asıl soru şu. Krizlere ne sebep oldu?
Nereye?
Koroner damarları açık, valvüler anomalisi olmayan ama buna rağmen birden fazla kalp krizi geçirmiş 28 yaşında bir hastamız var. Burada kalıp da Emre'nin ilham perilerinin gelmesini bekleyemeyeceğim. Ateş Hoca'ya gidiyorum.
Gitsek daha iyi olacak sanki.
Daha sorumuza cevap almadık.
Ben iyiyim bu arada. Sorduğunuz için çok teşekkürler. Harikayım. Kim bu? Febrodoluru bırakmak için nefas mentum içmeyi icat ettiyse vallahi uzaya yollamak lazım. İhsan! Bu ilaçları bir ayarlama mı çekilecek? Ne yapılacaksa yapılsın. Ben böyle de olmayacak vallahi. İçim dışıma çıkacak be.
Hocam toprağın kalbinde enflamasyon belirtisi yok. Varsa da tetkiklere yansımıyor.
O zaman kalp krizi dahili bir nedene bağlı değilse o zaman harici bir nedene bağlı olmalı. Çevresel bir faktör.
Krizlerin hiçbiri aynı yerde olmadı ama.
İlla ki ortak bir noktalarının olması gerekiyor.
İlk kriz bir yangında oldu.
Yangın, su, duman, oksijen maskeleri hepsi kalp krizi için ideal ortam.
İkinci ve üçüncü kriz burada oldu ama. Yangın, su ve duman yok.
Her seferinde giydiği kıyafetler de tamamen farklıydı ve temizlenmişti.
Bunların hepsi ne sorusunun cevapları. Kim peki? Hı? Kim?
Şu itfaiyeci kız Sinem, üçünde de o vardı yanında ama yani...
Başka kimse yok muymuş yanında?
Hayır.
İyi, o zaman Sinem kalp krizinin nedeni.
Kalp krizi nedenleri arasında insan yoktur hocam.
İyi, git ispat et o zaman. Çok kolay bunu ispat etmesi, öyle değil mi? Hadi git bir test yap bakalım. Ah. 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 Mağara. Mağara, mağara. Ne bakıyorsun öyle? He? Ulan insan suratında bir üzgünlük ifadesi bir şey olur. Botokslu gibi. He?
Böyle bir şeye ihtimal vermiyoruz değil mi?
Ben veriyorum. Ayrıca tetikleyen başka şeyler de olabilir. Kullandığı bir parfüm, ne bileyim giydiği bir şey.
Tamam diyelim ki öyle. Ya kız kriz nedeni mi değil mi diye test ederken çocuğa son krizini yaşatırsak? O zaman ne olacak?
Tartışacak bir vaktimiz kalmadı. Karar vermemiz lazım. Ne diyorsunuz?
Sinem, bir benimle gelebilir misin?
Tabii ki.
Kardeşimle ilgili bir gelişme mi var?
Daha emin değiliz. Bir gelebilirsen.
Konu ne? Sen iyi misin?
Niye ikimiz de aynı anda konuşmak istediniz?
Toprak? Ne oldu?
Sizi dışarı alabilir miyiz?
Nesi var?
Hoca haklıymış.
Ben nasıl kalp krizine sebep oluyor olabilirim ki?
Üstündeki herhangi bir şey kalp krizini tetikliyor olabilir. Küf sporları, zehirli bitki parçaları ya da yangında üstüne bulaşmış herhangi bir şey, parfümün bile olabilir. O yüzden ne olduğunu tespit edene kadar toprağı senden uzak tutmamız gerekiyor.
Yine mi ya? Buna sebep olduğuma inanamıyorum.
Hemen kendini suçlama öyle.
Neden deri grefti yapıldı biliyor musun?
Bir yangında kapana kısılmış sanırım.
Evet. Tekstil fabrikasındaydık. Hani tavan aniden çöktü. Ben içeride kaldım. Ya İyi olduğumu söyledim durdum ama... Toprak işte. Beni kurtarmaya çalışırken gaz patlamasına yakalandı. Benim yüzümden bir kere ölüyordu zaten. Şimdi bir kere daha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.